Geldi mi?
Bilale Fışkırtma hi falan.
Bu nedir? Bilale fışkırtma hi mi? <laughs> Tamam, bütün konuları değiştiriyorum, aboneliklerimi okuyorum sonra. Bir şey söyleyeceğim burada, bizim Just Chatting'imiz üç saatlere, üç buçuk saatlere çıktı. Bak bu iyi bir şey değil. Bu iyi bir şey değil. Aa, bu arada ona rağmen ee, hem geçtiğimiz ay hem bu ay içerisinde en çok oyun oynayan kanallardan bir tanesi. <laughs> En farklı oyun oynayan kanallardan bir tanesi gene.
Bilale fışkırtma hi falan.
Ne vursak? Aha dur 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 dur.
Tut beni, tut beni abla.
Dur şurada.
Bana bir vursana. bana Bir vur, vur.
Dur şurada.
Bana bir vur. Dokan.
Oğlum. Ben oraya, ben oraya gelmem.
Gel, gel, Ya bir şey yapmayacağım.
Lan Hasan! Vurma lan.
Geldi geldi.
Ebele vurma.
Mehmet vurdu.
Ben vurma vurma.
Ah ah. Allah'ım bak.
Bilal. Neredesin kuzusu? Kuzusu nereye gitmiş kuzusu?
Vursana şuna.
Ay, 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 nereye gelmiş?
Nasıl ay nasıl pislik gülüyorum. <laughs> Harika. Nasıl pislik gülüyorum, müthiş.
Hazal o lan
Sen ne abla?
Kaleyi tutuyorum ben abla.
Ay geldi.
<laughs> Oğlum beni bırakın lan.
Gel abi. Açacak abi.
Lan oğlum. <laughs> Bekliyorum abi ben. Abi ben böyle oturacağım.
Bilal yan map'in deliğine girdi.
Ben
Bana ne, ben McDonald's istiyorum.
Çiçek çiçek oldum. Ben böyle oturacağım. Çiçek oldum.
Selamünaleyküm.
Giriyor arkadaşlar ha
Lan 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 yapma.
Aşağı geç.
Aa, oğlum. Hazal, Hazal vurma. Hazal vurma Hazal. Hazal vurma.
Allah kahretsin.
Ben galiba baygınlık geçiriyorum.
Ya bu arada Hazal'ımın herhangi bir oyunda birilerine e, <laughs> kötülük yaptığını göremezsiniz ama bunu yapıyor. S bemol on altı yeni aya böyle mi giriyorsun?
Antepli Fevzi geliyor.
Ya Allah'ım, o kadar iyi bir giriş ki bu stüdyo. <laughs> Ben bunu unutmuş. Bir daha izleyeyim dur.
Antepli Fevzi geliyor.
Belki.
Tamam gel gel gel, altı saniye kaldı.
Of!
Ya ağlayacağım artık ya.
Ee kardeşim yayında olmasaydın sen de.
Allah Allah cezanı vermesin artık Enes. Bir git lan şuradan.
Tam geleceği yerde duruyor.
Ne yapsalar boş.
Ne yapsam?
Delikten gelen bir karar vardır.
Aa ama yeter.
Azal
Girdin mi?
Girdim ya.
Ya Allah kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim.
Aa Bilal.
Hayır birazdan bir şey değil mi chat? Birazdan birine yazık olacak ama
Dur, ben onu getiririm.
Oyna oyna.
Hadi Bilal aşko.
Bilal biraz Gel lan.
Hadi hadi gel gel. Gel la gel, bir şey yapmayacağız valla gel gel.
Küstüm mü ya?
Kıyamam, incinmiş. İncindi herhalde. Of Allah'ım Allah'ım. E bu nasıl liste dışı ya? Niye liste dışı bu? Öldüm be. Öf! Ay bu arada şey çok güzelmiş biliyor musunuz? Birisi eğer yayındaysa onun böyle arkasından sürekli olarak e, kötülük yapmak müthiş bir hismiş. Ben bizim çocukları mesela anladım o yayında ama bana yapılmasın. Yani bana yapıldığı zaman ben sinirleniyorum çünkü. Mümkünse birbirimize yapalım ama bana yapma. Ben hariç. Ben hariç. Ben hariç.